Aleyhinde nasıl konuşacağım gerçekten ben de bilmiyorum. Ama ben e, bu önergenin lehinde konuşacağımı buradan ilan ediyorum. Sonu nereye varırsa varsın. Böyle bir önergenin aleyhinde konuşulmaz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, B D P grubunun hak ihlaline uğrayan çocukların sorumluluklarının araştırılma, e, sorunlarının araştırılması amacıyla vermiş olduğu bu önerge nedeniyle kendilerini kutluyorum. Bu önergenin böyle bir güne gelmesini de, yani çocuk haklarını kutladığımız, çocuk hakları haftasını kutladığımız bir döneme gelmesini de gerçekten e, anlamlı buluyorum. Bu vesileyle insan haklarına ve çocuk haklarına sözde değil, özde saygılı, diliyle değil, yüreğiyle sahip çıkan milletvekillerini de saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, en önemli çocuk hakkı olan, en önemli çocuk hakkı ihlallerinden birisinin ayrımcılık olduğunu hepimiz çok net bir şekilde biliriz. İlkokul seviyesinde bile kız erkek çocuklarının bir arada olmasına tahammül edemeyen zihniyeti de buradan esefle kınıyorum. Sayın Sadık Yakut'a A K P'nin gerçek yüzünü ortaya gösterdiği için çok teşekkür ediyorum. Evet, A K P'nin gerçek yüzü budur. Bir masum başörtüsüyle başlayan hikayenin buraya geleceğini zaten hepimiz çoktan biliyorduk. İlkokul seviyesine kadar çocukların bir arada olmasını hazmedemeyen zihniyet bu şekilde en üst ağızdan dile getirilmiştir. Tabii ki bunu dile getiren şahsiyetin meclis başkan vekili olmasının da ne kadar önemli olduğunu da sizlerin takdirine bırakıyorum. Şimdi şöyle bakıyorum A K P sıralarına, saysam herhalde on beş milletvekili ya vardır ya yoktur. Burada oturan milletvekillerinin de bazılarının bu partide milletvekili oldukları için içlerinin sızladığını hissediyorum. Burada A K P'ye oy veren milletvekili seçimlerinde A K P'ye oy veren insanların da ne hissettiklerini alan çalışmalarında net olarak duyuyoruz. Sizin de duymanız e, iyi olur diye düşünüyorum. Değerli milletvekilleri, bir kez olsun siyaset üstü düşünün ve çocuk gibi siyasetten ve her türlü kirlilikten uzak olan en değerli varlığımızın sorunlarının araştırılması için evet deyin. Bir kez olsun başbakandan değil vicdanınızdan gelen sese kulak verin. Ben çocukların sorunları araştırılmasın diyecek bir tane milletvekili tanımıyorum. Ama içinizden birisi çıkacak, diyecek ki efendim meclisimiz çok ama çok yoğun, çok meşgul. Şu anda çocuk sorunlarını araştıracak durumda değiliz. Yeri zamanı gelince biz önergeyi veririz, biz gerekirse araştırırız. Hani demişlerdi ya, bu ülkeye komünizm gerekirse onu da biz getiririz. Aynı mantık, aynı zihniyet.
Eğer bu önergeye hayır derseniz ben de gerçekten artık vicdanınızın dahi kalmadığına inanacağım ve her ortamda sizi çocuklara şikayet edeceğim. Değerli arkadaşlar, bir süre, kısa bir süre arkanıza yaslanıp çocukluğunuzu düşünmenizi ve hemen ardından da kendi çocuklarınızı düşünmenizi istiyorum. Hiç parti ayrımı yapmadan her partiden milletvekilinin çocuk, bazılarının çocuk işçi olarak çalıştığını anımsayacağını düşünüyorum. Her partiden bazı milletvekillerinin çocukluğunda ayrımcılığa uğradığını, şimdi de çocuklarının ayrımcılığa uğradığını düşündüğünü buradan ben de hissediyorum ve haklarının yendiğini hatırlayacaklarını biliyorum. Şimdi empati yapma zamanı, empati yaparak bu önergeyi değerlendirin. Değerli arkadaşlar, her çocuk anne karnında büyür ve çıplak olarak dünyaya gelir. Bu söylemimi felsefi olarak da değerlendirebilirsiniz. Yani her çocuk eşit olarak doğar. Hiçbir çocuk ailesini bilinçli bir şekilde tercih etmez. Hiçbir çocuk dinini, mezhebini bilinçli bir şekilde tercih etmez değerli arkadaşlarım. Ve yine hiçbir çocuk ırkını ve dilini yine bilinçli bir şekilde tercih etmez. Bu farklılıkların tamamını onlara biz yetişkinler öğretiyoruz ve bunlarla gurur duymalarını istiyoruz. Gerektiğinde de bu değerler için ölmelerini onlara öğretiyoruz. Ve an geliyor, bu değerler için maalesef ölüyorlar ve öldürüyorlar. Peki madem uğruna ölünecek kadar önemli bulunan bu değerleri ortadan kaldırmak mümkün müdür? Hayır, mümkün değil. Mümkün olsaydı herhalde bugüne kadar kalkardı. O halde yapılacak bir tek şey var, diğerlerinin değerlerine saygı duymak. İşte bu saygıyı duymadığımız için sorunlar ortaya çıkıyor ve insan hakkı ihlalleri başlıyor. En kötü insan hakkı ihlali de çocuklara karşı yapılan e, ihlallerdir. Değerli arkadaşlarım, savaşlardan etkilenen en çok kimdir diye sorarsanız en çok çocuklardır. Günahsız, hiçbir şekilde savaş nedeni olmayan çocuklar. Bugüne kadar dünyada çıkan hangi savaşın arkasında çocuk vardı? Hiçbirisinin. Ama savaştan en çok onlar etkileniyorlar. Savaş bittikten sonra bir etki bitiyor mu? Hayır. Yine biz yetişkinlerin o uğruna öldüğümüz değerler var ya hani tırnak içinde, işte o değerler adına döşediğimiz mayınlara da çocuklar basıyor değerli arkadaşlarım. Ve hala ülkemizde mayına basan çocuklardan dolayı sakat kalan ve ölen çocuklarımız var. Ülkede ekonomik sıkıntı olduğu zaman yine en çok çocuklar vuruluyor. Eğer En çok kim istismar ediliyor diye sorarsanız yine en çok çocuklar istismar ediliyor. Bir yere nükleer santral yaptığınızda en çok kim etkileniyor diye sorarsanız en çok çocuklar etkileniyor. Çünkü onlar e, ışınlara maruz kaldıkları zaman kanser olmaya zamanları var. Siz ışınlara maruz kaldığınızda kanser olmadan ölebilirsiniz. Ama onların böyle e, bir şansları yok. Mutlaka yaşamlarının bir döneminde kanser oluyorlar. Değerli arkadaşlarım, Birleşmiş Milletler çocuk haklarına dair sözleşme bakın ne diyor? Diyor ki çocukların hakları vardır. Çocukların hakları sadece ve de sadece onlar çocuk olduğu için onlara verilmiştir. Çocuklar bu hakları elde etmek için herhangi bir bedel ödemezler diyor. Hiçbir bedel ödemeden, hiçbir çaba göstermeden bu haklara sahiptirler ve bu hakkı onlara devlet verir diyor. En önemli hakkı da çocukların yaşama hakkıdır diyor Birleşmiş Milletler. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne imza koymuşuz. Ne zaman? Gazi Mustafa Kemal Atatürk imzasıyla konulan e, bir taraf olunan bir anlaşmadır bu anlaşma. Evet, çocukların yaşama hakkı var diyoruz. Bugün geldiğimiz noktada Uludere'de on dokuz tane çocuğun ölümüne hala seyirci kalıyoruz. Şimdi biz bunu araştırmayacağız da neyi araştıracağız? Çocuğun gelişme hakkı vardır diyor Birleşmiş Milletler. Diyor ki çocuklar gelişmek durumundadır. Buna saygı duyacaksınız ve devlet olarak sağlayacaksınız. Peki gelişiyor mu çocuklarımız? Nükleer santrallerin, termik santrallerin olduğu bir ortamda bir çocuk nasıl gelişir? Ben sizlere soruyorum. Yine Birleşmiş Milletler diyor ki çocuk haklarında çocuklar korunmalıdır diyor. Koruyor muyuz? Hayır. Koruyamıyoruz. Neden? Çünkü çocuklara yeterince önem vermiyoruz. Bugün kızamık ve çocuk felci Türkiye'ye yeniden geldiyse, Türkiye çocuk felci ve kızamıkla yine anılır olduysa burada hepimizin sorumluluğu var. Çocuklarımızı koruyamıyoruz demektir. Bunu araştırmayacağız. Neyi araştıracağız? Yine çocuk hakları diyor ki çocukların katılım hakkı vardır. Yani yönetime katılım hakları vardır. Peki katılıyor mu çocuklar yönetim hakkına? Evet, katılıyorlar. Nerede katılıyorlar? Gezi olaylarında katılıyorlar. Size bize diyorlar ki ülke öyle yönetilmez, böyle yönetilir diyorlar. Ama biz onların üzerine ateş ediyoruz, gaz sıkıyoruz, silah sıkıyoruz. Yine çocuk hakları diyor ki sosyal ve kültürel haklara sahiptir çocuklar. Bu haklar devredilemez diyor. Peki benim ülkemde çocuklarımız sosyal ve kültürel haklara sahip mi? Hayır, değil. Sadece ve de sadece Kürt olduğu için, sadece ve de sadece Alevi olduğu için dışlanan binlerce, on binlerce çocuğumuz var.
Yine çocuk hakları diyor ki çocuklar ifade özgürlüğüne sahiptirler. Benim ülkemde böyle bir özgürlük var mı değerli arkadaşlarım? Hayır, böyle bir özgürlük yok. Parasız eğitim isteyen çocukları bile içeri tıkmakla mahirdir A K P hükümeti. Yine bu haklar içerisinde örgütlenme özgürlüğünden bahsediyor. Bizim çocuklarımız örgütleniyor mu? Örgütlenemiyor sayenizde. üç beş kişi, üç beş çocuk bir araya geldiğinde hiçbir şey bulamazsanız yeni bir suç örgütü ortaya çıkarıyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, e, bu konu gerçekten önemli bir konu. Sadece ve de sadece devletin ihmali ve koruyamaması yüzünden yüzlerce çocuk ölüyor. Cezaevlerinde binlerce çocuk var. Bizim bu sorunları araştırmamız gerekiyor diyor. Hepinize saygılar sunuyor.